Senay ve Seray'ın maceralarına hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte e, kuzenim size e, ok atmayı öğretecek. Ondan, onun ardından da bir tane daha video göndereceğiz. O videoyu e, şey o da e, ok at, oka atacak. Ama bu deneme olacak. Bu, bu, burada da birkaç kez atacak ama bu deneme olacak. Ondan sonra birkaç kez daha öbür videoda atacak arkadaşlar. Şimdi e, arkadaş, şimdi size gö- e, göstersin. Ya, nasıl atacağım? Biz el yapımı kullandık arkadaşlar. Bakın şu an görüyor musunuz bilmiyorum. Okumuz var. Oku attı. Oldu. Oku bize gösterebilir misin? Biz küçük ama işe yarar arkadaşlar. Biz ev yapımı yaptık. Odunlardan yaptık. Birkaç kez daha at. Şimdi ip var. İpi geriyoruz. Ondan sonra bir hedefe doğru atmıyoruz biz ama bir yere doğru atıyoruz. Alıyor ama ıı, kaybetmemek için bildiğimiz bir yere atıyoruz. Mesela arkadaşlar öyle atıyoruz.
Ya.
Arkadaşlar e, birkaç kez daha atsın size. Bunun için. Arkadaşlar attım. Şimdi bu denemeler arkadaşlar video söylediğim gibi. Ondan sonra bir videoda ben atacağım. Ee, ben de yapacağım. Yapmaya çalışacağım. Şimdi geliyoruz. Heh, o kokuyu yakınlaştırıyor. Atıyor. O zaman arkadaşlar bu böyle. Neyse arkadaşlar. Ee, bu videonun sonuna geldik. Ee, bir videomuzda buluşmak üzere. Bay bay.